Arkadaşlar görüyorsunuz, şu an hepinize gösteriyorum. elli sekiz tane karakter var oyunda. elli sekiz. Ve hepsi birbirinden güçlü. Hepsini şu anda gösteriyorum size. Hepsi birbirinden iyi. Hepsi farklı haritalarda çok iyi. Hepsi birbirinden güçlü. Siz bu elli sekiz birbirinden güçlü elli sekiz tane karakter arasında, şu anda gösterdiğim bu elli sekiz karakter arasında hangisini daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Yorumunuza kalp atacağım. Hangisini daha çok seviyorsunuz yazın. Benim en çok hangisini sevdiğimi soracak olursanız tabii ki de Colt. Colt'u ayrı seviyorum. Tüm karakterleri seviyorum ama Colt benim için bir ayrı yani. Ee, Colt'u ben çok seviyorum, bayılıyorum. Hatta en sevdiğim karakterle oynama challenge videomu bulabilirsiniz kanalımda. Colt'la oynuyordum. Yani Colt'un bu her iki aksesuarına da ve bu her iki yıldız gücüne de gerçekten de bayılıyorum. Yani Colt benim için çok özel, iyi bir karakter. Benim en sevdiğim karakter Colt. Siz hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu kadar. Görüşürüz.